Merhaba arkadaşlar. Bugün sadece seçtiğim pozisyonda dur serisinin yeni bölümündeyiz. Ve bu seferki pozisyonumuz sol bek. Sadece sol bekte duracağım. Atağa çıkarken biraz ilerleyeceğim. Ah be, olmadı. Bir dakika lan, orası, orası bizim değil ki ya. Niye kendi kalesine vurdu? Evet, hızlıca defansa çekiliyorum. At abi bana. Hop. Alamadım topu. Bak, sol bekte dursaymışım top gelecekmiş. Tamam. Evet, benim pozisyonum değil. Alamadım. Kaleci aldı. Kalecimiz yapay zeka bu arada. Kimse kaleye geçmemiş. Tamam, güzel. Hep sağ tarafta dönüyor olaylar ya. Evet. Top alacak mı bizimki? Alamadı. Bu arada Meksika'ya karşı Belçika. Biz Belçika takımındayız. Tamam, sonunda bir mücadeleye girişeceğim. Alamadım topu. Stamina dolduruyor. Ben de stamina doldurayım. Evet, top kaptırdı. Bizim adam gidiyor. Aa, internete gitti. Alamadım topu. Elimden geldiğince sol bekte durmaya çalışıyorum bu arada. Bazen <laughs> unutuyorum sadece. Ama elimden geldiğince yapacağım. Siz merak etmeyin. Evet. Attı duvara. Ah be. Mesela bu tarafta bir bu adam olduğu için bu adamın hizasına gelmem iyi olur. Atacak mı buraya? Atmayacak çünkü benim tuttuğumu görüyor. Evet, adamı tutuyorum. Bence kendi oynayacak ve evet, kendi oynadı, top kaptırdı. At bana dostum. Çok güzel. Topu kestim. Hemen takım sohbetini de açalım. Çalım attı ve golü yedik. Evet, bu adam demin değil, önceki videoda fena bombalamıştı kalemizi. Yok, rakip kaleyi bombalamıştı, biz takımdık. At bana. Sol tarafta duracağım.
Evet. <laughs> Puan kastı oradan bizim adamdan. Vakit mi harcıyor? Neden vakit harcıyor? Ha. Evet, hızlıca gitmeliyim. Evet. Bir daha kalemizi bombaladı. Ve iki sıfır geriye düştük. İşler genelde sağ tarafta dönüyor. Keşke seriye sağ bekle başlasaymışız. Lan. Aa dur, kaymam yoktu doğru. Hemen pozisyona döneyim. Evet, sol beke geri döndüm. At pası bro. At. Top kaptırdı. Evet, güzel bir şekilde çalımını attı. Lan ne yaptım? Aa, nasıl alamadım topu? Yapay zeka kaleci topu almıyor. Evet. Benim suçum yüzümden orada gol yedik. Ve adam hat-trick yaptı. Orada oraya uzun top atacaktım. Yanlışlıkla bir kez tıkladım, çektim. O yüzden golü yedik. Helal be. Lan ne yapıyorsun? Şöyle biraz uzaklaşayım da atsın doğru düzgün. <laughs> Burada sıkıntı oldu biraz. Bu arada aynı zamanda pro sunucularda oynuyoruz. Bazen söylemeyi unutabiliyorum. Ah be, o yeşili bizden değilmiş ya. Ben üçü de bizden sandım. Attım ortaya, gitti onu. Neyse, sol bekte durmaya devam. Abi nasıl ya? Ve dördüncü golü yedik. Kalemizi tekrardan bombaladılar. Evet, altı kişiyiz, adamlar beş kişi. Gerçi bir yapay zeka kaleci, ondan beşe beş sayılabilir. Ve yeniliyoruz. Hem de dört sıfır eziliyoruz daha doğrusu. Sadece yenilmiyoruz. Ama önemli olan eğlenmek tabi. Ne kadar klişe bir söz olsa da katılıyorum buna. Ya şöyle bir şey de var. Kazanınca daha çok eğleniyorsun abi. Yani.
Evet, kaleci vakit harcıyor. <laughs> İşte bu. İşte bu. İşte bu. Attım topu, yaptım asisti. <laughs> Ne kadar daha dört bir yeniliyor olsak da artık o sıfır değil. O kadar da ezilmedik diyebilirim yani. Hop. Ah be. Gol olacaktı. Kaleci salmıştı. Süre yetmedi. Neyse. dört yüz altmış puanlı takımın en iyi ikinci oyuncusu olduk. Bir asistimiz, iki çalmamız var. Top çalma daha doğrusu. Evet. Bir görevi tamamladık. Hemen alalım. Kanada'nın sol beki olacağız. Bu ne ya? Alamıyorum nedense. Evet. Şimdi ikinci maça geçiyoruz. Hop. Evet. Tahmin ettiğim adamı atmadım ama yanlışlıkla diğerini attım. O da iyidir. Çünkü bizim takımdan zaten. Yeter ki pas başarılı olsun. Evet, ben sol tarafta durmaya devam ediyorum. Uf, çok güzel. Keşke sol tarafta durmaya devam etseydim ya. Güzel. Ha. Sol tarafta durmaya devam abi. Sağa geçmiyoruz. Sağ bizim yerimiz değil. İleri bizim yerimiz değil. Biz sol bekiz. Bize ters yani. Ne oldu? Çok güzel. At bana. Ha, o da olur. Neyse. Abi orada pas atmadı bana. Keşke pas atıp ilerleseydi. Ben pas atardım zaten ona.
Abi nasıl alamıyorum? Evet, bana pasın ve ileri gidin dedim. Tabii var olan İngilizcemle. Hop. Ben size geri pas atarım dedim. Ya attım da. Bak bu adam bana pas atıyor abi, güveniyor bana. Ve gol. Golü buluyoruz. Pas attığım adam gitti asist yaptı. İşte abi. Orta uzmanı sol bek. Evet, ileride adam, onu atacağım. Attım. Ve gol! Asist yapıyoruz. İşte pozisyonunda durmanın faydaları. Orada gitseydim adama sola pas atacaktı. E, pas geçecekti. Ama durduğum için pas aldım. Pası kaptım. Sonra gittim asist yaptım. İşte bu. İşte bu. Bu arada demin benim pas attığım adam asist yapmamış. Yanlış görmüş. Oo, kaçırdı. Yanlış kaymıştım. O yüzden alamadım topu. Ama Zanam aldı yine de. Kaleye attı. Kaleci at bana. Dostum at bana topu. Ha. Biraz ileri çıkayım. Bana pas atabilir. Bana bana pas atıyor çünkü. Tamam, ona o da olur. İlla bana atmasına gerek yok. Nasıl alamadım ya? Evet. Tutacak adam yok onu. Mecbur gol atacak. Yani gol atmasa yazıklar olsun diye. İlla atacaktı. Evet neyse. iki iki oldu durum. Sıkıntı yok. Hala dönebilir maç. Hop. Bak bu adam paslı oynuyor işte ya. İşi uzatmıyor. Çalım denemiyor boş boş. Yok ben bu taktiği nasıl durduracağım bilmiyorum ya. Adam duvara atıyor. Ha, alamıyorum topu. Allah Allah, top da buga girdi. Oo, bak bu adamın oyun görüşü iyi. Şampiyon sanırım zaten. Pozisyonumda durayım. Ben kaleye geçmeyince de kimse kaleye geçmiyor baksanıza.
Evet. Sağ taraf bomboş. Bak adam santrafor olmasına rağmen savunmaya geliyor. Ve diğer adamlara bak. Ne? Nasıl ya? Evet, geriye düştük. iki üç. Bana pas atın dedim. Belki bir daha öyle bir gol buluruz. Vakit harcayacak iki saat ya. Abi sekiz saniye kuralı nerede şimdi? Helal. Abi ya. Şu adamı tut, şu karşımdaki adamı tutmak çok zor. Ya bir de siz görmüyorsunuz ama <laughs> ben parmakla gösteriyorum sanki siz görecekmişsiniz gibi. <laughs> Çok komik yani. Görseniz bu, bu çocuk ne yapıyor dersiniz. Al, kalamadım. Santroforumuz benden daha iyi savunma yapıyor. E doğal, adam iyi oynuyor. Ben iyi oynamıyorum ki. Belki kalecilikte iyiyimdir ondan. Kalecilik yapmıyorsa. Evet, iki saat vakit harcayacak. Yok, o kadar da harcamadı. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Ah be. At bana. Attım geri ona. Ah be, pas geçmedi sanırım. Evet, geçmedi. Aha, yine de top aldı. Güzel. Hadi. Gol gelir mi? Gol gelmedi. Abi denedim ya. Kaleci kalesinde değildi de. Ah be. Evet arkadaşlar, sanırım iki yenilgi aldık. İki maçta da. Ama sorun yok. Bir dahaki bölümlerde ineriz. Bugünkü videodan da bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz.